Merhaba arkadaşlar, ben Metin Özdemir. Günlük antrenman rutinlerinizin içine antrenmana başlamadan hemen evvel stretching egzersizlerini ekliyor olmanız aslında kaslarınızın dayanıklılık seviyesini arttırıyor olmanızla aynı anlama gelmektedir. Kaslarınızın yapısal formunda daha iyi sonuçlar elde etmek istiyor ve antrenman kalitenizi, yapmış olduğunuz kuvvet, güç, dayanıklılık antrenmanlarının kalitesini artırmak istiyorsanız egzersizlerinize muhakkak stretching serilerini eklemeye gayret gösterin. Hazırsanız başlayalım. Bugün biraz bacakları esnetelim haydi. Bacakları, posu askasını, kalçayı ve vücudun genel olarak ağırlıklı alt bölgesini biraz daha esnek bir pozisyona getirerek hareket aralığımızı biraz daha genişletmeye ve kas kalitemizi arttırmaya çalışalım. Hareketlerin birinden bir diğerine geçerken egzersizin içinde sürekli bir akışkanlık ve devamlılık arz edecek şekilde dinamik bir pozisyonda kalmaya çalışın. Şu anki egzersizde sağ bacağımı ileriye doğru gövdemden açarak uzattım. Ayağım flex pozisyonunda ve diğer bacağım, yani sol bacağım ayak parmak ucumla beraber hafif geriye doğru katlanmış pozisyonda ve yarı şpagat formuna gelebilecek şekilde gergin ve dinamik. Şimdi dizimi hafifçe yere doğru bırakıyorum. Uzattım ve bu arada aynı zamanda kalçalarımı ellerime destek alarak aşağıya doğru bastırıyorum ve esnekliğimi artırıyorum. Ve şimdi yavaşça tekrar geriye doğru çıkıyorum. Bunu üç beş sefer tekrar edebilirsiniz ama sürekli bir hareket halinde olmaya özen gösterin.
Buradaki egzersizde sağ bacağım yahut sol bacağım diz kapağımdan hafifçe geriye doğru bükülü, ayak parmak ucum geçmeyecek şekilde yere konumlandırıyorum. Destek alacağım bacağımı ve diğer bacağım gergin bir şekilde açıkken nefesimi vererek bacağımın üzerine doğru gövdemi uzatıp tekrar geri geliyorum. Benim için burada önemli olan nokta şu: bacağım gergin, arka bacak kaslarım ve ön bacak kaslarım birlikte bir senkron halinde direnç uygulayarak ve üzerindeki basıncı arttırarak ileriye doğru hamlemi yaparken bütün nefesimi boşaltıyorum. Bunu ihmal etmiyorum ve daha sonra yavaşça geriye gelerek tekrar gövdemi rahatlatıyorum. Nefesimi alıyorum ve bir kez daha nefes verip tekrar öne doğru bir hamle yapıyorum. Psoas kası zamanla bazı faktörlere de bağlı olarak boyu kısalan bir kasımızdır ve bu kasın boyunun kısalıyor olması aslında bazı şeylerin çok da yolunda gitmediğinin bir göstergesidir. Stres, kötü uyku ve beslenme alışkanlıkları, iyi olmayan çevresel faktörler ve bazı kaygı, anksiyete, endişe gibi durumlara bağlı olarak psoas kasımız kısalmaya başlar. Bu aynı zamanda iç organlarımızın mental ve fiziksel yapımızın sağlığını da olumsuz derecede etkileyebilecek bir gelişmedir. Psoas kasınızı uzatmaya ve psoas kasının uzatılarak aynı zamanda güçlendirilmesine ön ayak olabilecek bazı egzersizleri antrenman programlarına eklemeye çalışın.
Zamanı geldiyse artık yavaş yavaş hareket genişliğimi biraz daha artırarak kaslarım üzerinde, özellikle alt grupta biraz daha fazla direnç uygulamaya çalışıyorum. Bedeninizi dinleyin. Sakinleşin. Direnç aralığını biraz daha artırarak biraz daha fazla yüklenmeye başlayın. Ama yeteri kadar olsun. Pozisyonda sağ bacağım gövdemden geriye doğru katlanmış ve sağ ayak bileğim içeriye doğru kıvrılmış haldeyken sol bacağımı gövdemden ileriye yarım şipagat formunda uzatarak parmak ucumu, sol ayak ucumu flex ve point, yani ileri ve geriye, açık ve kapalı modunda aktif bir şekilde gerdiriyorum.
Evet, şimdi açımı biraz daha genişletiyorum ve oturmuş olduğum pozisyondan doğru ellerimle destek alarak kalçamı yerden yukarı doğru kaldırarak biraz daha direnç seviyesini artırıyorum. Eğer bu ve bunun gibi stretching egzersizlerine yeni başlayanlardansanız yüksek bir basınç ve acı eşiğinin çok yüksek seviyelerde seyretmesi gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Önemli değil. O halde açınızı bu kadar geniş bir aralığa taşımadan biraz daha yukarı bir seviyeden yapmaya çalışın. Ama yeter ki o esneme noktasını yakalamaya çalışın. Bunu bir şekilde zaman içinde yavaşça açmaya devam edeceksiniz ve bir süre sonra gerçekten istemiş olduğunuz seviyeye geleceksiniz.
Birkaç egzersiz önce psoas kasını esnetmenin, uzatmanın ve onun boyunu daha işlevsel bir hale getirebiliyor olmanın ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştim sizlere. Şimdi yine psoas hareketleriyle birlikte quadriceps ve hamstring kaslarını da, yani bacağın üst tarafında, önde ve arkada bulunan kasları da oyuna dahil ederek hareket aralığını biraz daha genişletiyorum ve tüm bölgede, yani psoas, hamstring ve quadriceps kaslarının tamamını aktif bir şekilde eksterne ediyorum. Bu egzersizde her iki bacağınızda aynı formda birkaç dakika uyguladığınızda gerçekten sonuçlarına inanamayacağınız kadar iyi getirileri olduğunu göreceksiniz. Bu stretching serimizde yine bir bacağımı, mesela burada olduğu gibi sol bacağımı ileriye tam bir açıklıkla uzattım ve sağ bacağım yine aynı şekilde geriye katlı ve esnetilmiş bir halde dururken bu kez gövdemden tam olarak geriye, yani sağ omuz başımdan arkamı görebilecek şekilde omurlarımı da geriye doğru açarak ve sırtımı da geriye doğru esneterek bir direnç seviyesi yakalamaya çalışıyorum. Bu pozisyonda birkaç saniye kalıp tekrar nefesimi verip öne doğru geliyorum. Aynı esnada nefesimi alıyorum ve tekrar nefesi verip bir kez daha geriye doğru bir hamle yapıyorum. Birkaç dakika boyunca hem sağ hem de sol tarafta bu egzersizi denemekte fayda var.
Belki de başlangıç serisi olarak sayılabilecek bir stretching antrenmanı için gelinebilecek son seviye olarak karar vermiş olduğum nokta bu hareket. Eğer bu seviyeye yaklaştıysanız ya da bu seviyenin biraz daha ilerisindeyseniz bile buna benzer bir stretching akışını antrenman programınızın öncesine ilave ediyor olmak gerçekten kazanımlarınızı bir hayli artıracaktır. Buraya kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi, kaydetmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Takip etmeyi unutmayın bu arada. Teşekkürler.